Merhaba, ben Gamze Erkaya. Sultangazi Belediyesi Bilim Merkezi'nde Düşünme Becerileri Atölyesi eğitmeniyim. Bugün sizlerle rüzgar gülü yapacağız. Şimdi malzemelerimize bakalım. A4 kağıdı, makas, pipet, raptiye ve yapıştırıcı. Öncelikle A4 kağıdımızın bir köşesinden şu şekilde katlayarak bir üçgen oluşturuyoruz. Ve arta kalan kısmı bu şekilde kesiyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz şu şekilde karenin tekrardan bu şekilde katlayarak daha sonrasında bu şekilde kağıdımızı elde ettikten sonra karenin köşelerinden merkeze doğru çok dibe girmeyecek şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra tam merkezimize yapıştırıcımızı sürüyoruz ve karenin köşelerinden bir ucunu merkeze doğru getiriyoruz. Her bir ucu merkezde birleştirdikten sonra raptiyemizi tam orta noktaya batırıyoruz ve pipetimizi bu şekilde arkaya iliştiriyoruz. İsterseniz rüzgar gülünüzü renklendirebilirsiniz. İyi eğlenceler. Sağlıkla kalın, evde kalın.